Tam zamanlı bir oyun geliştiricisi neler yapıyor, bir gün nasıl geçiyor? Evet, bir sonraki gün bunları göreceksiniz. Ama yatmadan önce yapmam gereken bir şey var. Yarın için yapılacak görevler yazmak. Tamam, şimdi uyuyabilirim. Tabii telefonda kaydırma yapmaktan kendimi alabilirsem. Günaydın. Eğer yapacak planlı bir işim yoksa alarm kullanmam. Oldu da bir şekilde uyanmayı başardım. Yapmam gereken şey elimi yüzümü yıkamak ve su içmek. Tabii telefonda kaydırma yapmaktan kendimi alabilirsem. Bilgisayarı aç, etrafı biraz temizle ve çalışmaya başla. Ne kadar çalıştığımı öğrenebilmek için 25 dakikalık periyotlar halinde çalışıyorum. E abi bu Pomodoro değil mi? Aslında sadece çalışma süremi hesaplamak için bunu kullanıyorum. Süreyi 30 dakika yapmak çok istedim ama uygulama para istiyor. O yüzden 25 dakikaya devam. Bu tekniğin Pomodoro'dan farkı molalar. Normalde 5 dakika mola verilir. Benimse bu birkaç saat sürüyor. Bu arada yurt dışından gelecek bir kargom vardı. Onu bekliyordum ve bu tam bir saçmalık. Kargo İstanbul'da gümrükte kalmış, gidip almamı bekliyorlar. Bir arkadaşım benim yerime alsa olur mu? Hayır. Haftaya gelip alsam olur mu? Hayır. En sonunda mail yoluyla iletişim sağladık ve gerekli belgeleri onlara gönderdim. Gerekli belgeler ürünün fiyatı ve kimliğimdi. İşin saçma tarafı ben bu ürüne para ödemedim. Sadece Fifine bana incelemem için güzel bir ürün göndermişti. Şu senaryonun saçmalığına bakın. Ürün ücretsiz, vergi 1000 TL ki bunu da ödemek için taklalar atmanız gerekiyor. Gittim en yakın PTT'den kargoyu aldım, geldim. Acayip sinirliyim. Verdim, vergi geçtim. Sürecin bu kadar saçma ilerlemesi beni deli etti. Kargo 2-3 günde Çin'den gelebiliyor ama Türkiye'ye gelince gümrükten çıkması ve adresime gelmesi 2 hafta nasıl olabilir ya? Hatta mail atıp ısrar etmesem geri dönmüyorlardı ve kargoyu göndereceklerdi. Neyse ki kutuyu açtım ve sakinleştim. Harika bir mikrofon çünkü. Gelin bu mikrofonun kutu açılımına bir bakalım. Evet, gerçekten güzel bir kutusu var. İçinden ne çıkıyor diye bir bakalım. Güzel bir kitapçık çıktı. Bunu okumayacağınızı biliyorum. Ben de okumayacağım. Ve içinden bir adaptör. Bu eğer kendi ayağıyla kullanmak istemezseniz, bir mikrofon koluna takmak isterseniz bunu kullanıyorsunuz. Ardından uzun mu uzun güzel bir Type-C kablo ve mikrofonun kendisi. Ayrıca şu kısmını metal yapmışlar. Gayet güzel görünüyor. Arkasında da Type-C girişi, mikrofon girişi, aynı zamanda XLR girişi bulunuyor. Ses düzeyi ayarları da var ve kendi orijinal metal ayaklı. Kutunun içinden çıkanlar bu kadar. Eğer satın almak isterseniz Fifine'ın Türkiye yetkili satıcısı Elit Müzik'ten satın alabilirsiniz. 4 yıllık kondansör mikrofonumu emekliye ayırıp yerine Fifine K688 dinamik mikrofonu taktım. Beyaz rengi gerçekten çok yakıştı. Bu arada gelin tüm günümü geçirdiğim setup'ımı size tanıtayım. Uzaktan hepsi böyle görünüyor. Sandalye. Ben oyuncu koltuklarından nefret ederim. Çünkü çoğu deri gibi bir malzemeden yapılıyor. Bu çok terletici. O yüzden şöyle bir ofis sandalyesi fazlasıyla yetiyor. Masa. Birazcık yamuk. Evet, birazcık. Yenisini alacak param olmadığı için yamuk yerinden kırılana kadar devam. Bilgisayar iki ekrandan oluşuyor. İkinci ekran neden dikey dersiniz?
Masaya sığmadığı için böyle koydum. Ama sonradan hoşuma gitmeye başladı. Bilgisayar kasası kocaman ve içi bomboş. Bunun sebebi daha sonra havalı bir setup yaparım düşüncesiyle toplamaya başlamış olmam. Bu karışık kablo yapısı da zaten yeni parçaları takarken sökeceğim için böyle bırakmıştım. O yüzden böyle duruyor. Şu anlık da havalı parça sadece sıvı soğutucu ve kasanın kendisi herhalde. Özellikleri ise ekranda gördüğünüz gibi. Kamera. Fujifilm X-T200. Kendisi ucuz bir kamera ancak sevmediğim yönleri çok az. Bir log kayıt alamamak. İki, aşırı ısınması. Gerçekten uzun bir şey çekiyorsanız hava da sıcaksa 5 dakikayı geçmiyor. Bunların haricinde kendisini severim. Şu anda üstünde 1.4 35 mm lens ve Black Mist filtre var. Kamera APS-C sensör olduğu için 35 mm ile 52 gibi çekiyor ve bayağı profesyonel görünüyor. Üstüne bu garip şey filtreyi tutan bir adaptör. Neden böyle garip derseniz bunu ben yaptım. Tek bir dezavantajı var, o da birazcık görüntüde vignette efekti veriyor. 3D printer. Evet, ne alaka dersiniz bilmiyorum. Genel olarak bir şeyler üretmeyi çok seviyorum. O nedenle bu aletler çıktığında almak için geçerli bir sebep arayıp durdum. Bulabildim mi derseniz yani evet sanırım. Çok yakında bilgisayar aksesuarları satacağımız bir marka kuracağız ve ürünleri bununla üreteceğiz. Şimdilik neler üreteceğiz söyleyemiyorum. Ama mağazanın adı 7Z Store sanırım. Neyse, onun haricinde ürettiğim bazı şeyler: telefon, şarj istasyonu, bozuk ekran kartı fanlarından masa fanı. Tabi sadece bunlar değil, daha birçok şey bastım ama nerede olduklarını bilmiyorum. Geri kalan ekipmanlar: SteelSeries Arctis 5 kulaklık, Logitech G502 Lightspeed fare, AK82 Çin malı klavye veya artık Fifine K688 de burada. Genel olarak sevmediğim bir şey yok. Sadece şu kasayı havalı bir kasaya dönüştürmek kaldı. Evet, oyun yapmaya geri dönelim. Bunu yapılıyordan tamama atalım. Bu bitti çünkü. Bakalım ne varmış yapılacak. Bunu yapılıyor alalım ve yapmaya başlayalım. Bu arada ben web oyunu geliştiriyorum. Az önce web oyunu geliştirdiğimden bahsetmiştim ve size bu videonun sponsoru olan Yandex Games ile nasıl web oyunu geliştirerek para kazanabileceğinizi anlatacağım. 30 milyondan fazla aktif oyuncusu ve son 4 yılda geliştiricilere 70 milyon dolardan fazla ödeme yapmasıyla gelişmekte olan güzel bir oyun platformu. Oyun geliştiricisiyseniz yapmanız gereken tek şey oyun motorunuza uygun Yandex Games SDK'larınızı yüklemek, oyununuzu web'e uygun şekilde export almak. Yandex Games'in bir diğer avantajı ise sizi reklam kampanyaları yapmaktan kurtarıyor olması. Evet, Yandex Games'te bunlara ihtiyacınız yok. Oyununuzu Steam, Play Store gibi platformlarda öne çıkarmak için reklam çalışmaları yapmanız gerekiyor ama Yandex Games'e ihtiyacınız yok. Oyun geliştirme işlerinde yeniyseniz ve bir şekilde yaptığınız oyunun oynanmasını ve oynandıkça da para kazanmak istiyorsanız Yandex Games'i bir denemenizi öneririm. Kazanç yöntemi şöyle. Oyuncular oyunu oynarken reklam çıkıyor ve bu reklamlardan da size pay veriyorlar. Ve bu pay için PayPal'a falan ihtiyacınız yok. Yandex Games zaten banka hesabınıza parayı transfer edebiliyor. Yok kalsın ben oyun geliştirmiyorum derseniz de Yandex Games'te yüzlerce oyun var. Gidip oynayabilirsiniz. Eğer geliştiriciyseniz açıklama kısmındaki ilgili bağlantıya tıklayarak daha fazla detaylı bilgi alabilirsiniz. Teşekkürler. Ne oynuyorsun?
Minecraft.
He, güzelmiş. Dur şimdi. Gel gel bunu oyna gel.
Niye?
Gel bunu oyna, boş ver. Gel. Gel bakayım.
1 hour later.
Hangisi daha güzel? Minecraft mı? Benim oyunum mu?
Bence senin oyunun daha güzel ama.
Haklı olarak diyeceksiniz ki abi bu ne saçma oyun geliştirme videosu değil mi? 24 saatin böyle mi geçiyor? Aslına bakarsanız 24 saatim benim saçmalıktan ibaret. Tam da gördüğünüz gibi <laughs> yani oyun geliştirdiğim süreler çok da fazla değil. Zaten büyük ihtimal bu yüzden oyunlarım çok uzun sürüyor. Genel olarak saçma sapan geçiyor günüm. Yani gerçekçi olmasını istedim. Ben bütün gün oyun <laughs> geliştirmiyorum. Videoyu tekrar izledim ve baktım ki en çok bilgisayar ekipmanlarını tanıtmışım. Neyse, özür dilerim böyle bir şey olduğu için. Ama benim bir günüm zaten çok saçma geçiyor. Yani üzgünüm. Benim günlerim saçma. Video saçma ama günlerim saçma çünkü benim. Neyse. Son olarak şunları da belirtmek isterim ki abi işte oyun geliştirmek için illaki böyle ekipmanlara mı ihtiyacımız var falan. Hiç böyle bir şeye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Ben bu işe 2 GB RAM'i olan bir Grundig laptopla başladım. Bu bana neyi öğretti? Pixel art yapmayı öğretti. Bu bana optimize oyun geliştirmeyi öğretti. Farklı oyun motorlarına yönlendirdi. Benim bilgisayarım Unreal'i veya Unity'yi bile çalıştırmıyordu o zamanlar. Bu sayede farklı disiplinler öğrendim ve çok faydası oldu. Yani illaki oyun geliştirmek için bunlara ihtiyacınız yok. Ben oyun geliştirerek para kazandım ve kazandığım parayı da bunlara yatırdım. Bu kadar aslında. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.